İşitme kaybı, kulak işitme yolları veya beyindeki işitme merkezine ait herhangi bir yapının normalde olması gerektiği gibi fonksiyon görmemesine bağlı ortaya çıkan durumdur. Çeşitli hastalıklar, gürültü, genetik özellikler gibi farklı faktörler bu problemin nedeni olabilir.
Çocuğum beni yeterince duyuyor mu? Ya da zaman zaman tekrarlattığı kelimelerden dolayı şüphelenmeli miyim? Ya da okul başarısı düşmeye başlamış, arkadaşlarla sosyal ilişkisi bozulmaya başlamış. Ve bazı durumlarda ise öğretmenin dediklerini tam olarak algılıyor mu ya da duyuyor mu bunları bilmiyoruz. Eğer çocuğum beni yeterince duymuyorsa ne yapmalıyım? Bunun için aslında öncelikli olarak çocuğumuzu gerçekten iyi izlememiz gerekiyor. Gerçekten duyup duymadığını anlayabilmek için muayene edilmesi ve muayeneden sonra ise belki işitme testleriyle beraber bunu pekiştirmek ve doğrulamak gerekiyor.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
Eğer duymuyorsa neden olabilir? Bazı ailesel sebepler olabildiği gibi bazı durumlarda ise çocukların aslında kış dönemlerinde sık atlattığı viral enfeksiyonlar ve kulak içerisinde sıvı birikimlerinden dolayı çocuklar daha az duymaya başlayabiliyorlar. Bu durum bazen geçici olabilirken bazen de maalesef cerrahi tedavilerle beraber kulak zarının arkasına tüp takmak ya da belki onun dışında bazı işlemler yapmak gibi başka işlemler de gerektirebiliyor. Ancak esas önemli olan şey öncelikli olarak çocuğumuzun duyup duymadığını anlamamız için muayene edilmesi ve işitme testleriyle beraber pekiştirilmesi gerekiyor. Sonraki kısım ise zaten hekiminizin yönlendirmesiyle beraber devam ettirilebilecek şeyler olabilir.